Hastanelerde kaybolan çocuklar, şüpheli bebek ölümleri. Bu haberleri duyduğumuzda hepimizin içi yanıyor. Aileler yıllarca evlatlarının peşinden koşuyor ama çoğu zaman bu vakalar faili meçhul kalıyor ve sorumlular cezasızlıkla ödüllendiriliyor. Peki, bu acı tablonun önüne geçmek için ne yapabiliriz? Çözüm aslında çok basit ve uygulanabilir. Hastanelerin her köşesi, özellikle bebek odaları, 24 saat kesintisiz kamera kaydı altında olmalı. Bebeğin yanında mutlaka bir refakatçinin kalması zorunlu hale getirilmeli. Sağlık personelinin düzenli olarak denetlenmesi ve psikolojik testlerden geçirilmesi de şart. Bu adımları atmazsak, bu sorunlar maalesef artarak devam edecektir. Ailelerin feryadına kulak verelim, bu trajedilere hep birlikte son verelim. Bu önemli konuda farkındalık yaratmak için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.